Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sporcuların en çok ihtiyaç duyduğu, bunlar futbolcular olabilir, basketbolcular olabilir, voleybolcular veya atletler olabilir, koşucular. Aynı zamanda besyo sınavlarına hazırlananlar, polislik sınavlarına hazırlananlar, yani zamanla yarışan sporcuların, e, zamanı yendiği takdirde başarılı olabilecek sporcuların en çok ihtiyaç duyduğu özelliklerden biri patlayıcı güç egzersizlerini çalışacağız. Bu egzersizler e, sizin belirli bir hızınız olabilir, belirli bir sürat e, seviyeniz olabilir. Bu sürati en hızlı şekilde açığa çıkarmanızı sağlayacak olan egzersizlerdir. Bazı sporcular görmüşsünüzdür. E, çok hızlı dersiniz kendileri için ama e, bu hızı bir anda veremez kendisine. Biraz koşusunun zaman alması gerekir, zıplamasının zaman alması gerekir. Biz patlayıcı güç egzersizleriyle e, bu sürati en hızlı şekilde açığa çıkarmak için gereken egzersizleri gerçekleştireceğiz. Ben size hareketleri göstereceğim. Siz de bunları not alarak kendi antrenman programlarınıza ekleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce Deniz Alkan Sport Instagram hesabını buraya bırakacağım. Buradan takip edersiniz. Ve bana ulaşmak isterseniz e, mail adresimi de açıklama kısmına bırakacağım. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar birinci egzersizimiz hepinizin çok iyi bildiği bir hareket olan squat egzersizi. Squat yaparken bunun belirli formları var. Belirli formlarının çalıştırdığı bazı bölgeler, değişik bölgeler var. Bunların hepsi farklı bölgelere hitap eden hareketlerdir. Benim göstereceğim size patlayıcı gücü en iyi şekilde verebilecek olan e, formdur squat'ın. Şöyle hareketi gösteriyorum. Çöktüğünüz zaman elleriniz burada birleşecek, kalçanız iyice sıkacaksınız, kasacaksınız kendinizi. Kalkarken bir anda kalkacaksınız. Kollarınızla da kendinizi savurarak bir anda hava direncini de kırarak kendinizi yukarı doğru fırlatabilirsiniz. Yine aynı şekilde çömeliyoruz, kalkıyoruz hızlı bir şekilde. Kalçanızı atabildiğiniz kadar arkaya atmanız sizin koşu formunuzdaki eksiklikleri giderir. Aynı zamanda kalça sertliğinizi, kalça kuvvetinizi de arttıracağı için koşunuzu daha patlayıcı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Eğildiğimiz zaman kalkıyoruz hızlıca. Bu harekette belinizin düz olmasına ve dediğim gibi kalçanızın da arkada kasılmış bir şekilde bekliyor olmasına çok dikkat etmelisiniz. Bir anda kendinizi yukarı fırlatabilirsiniz. İkinci hareketimiz lunge hareketi. Lunge hareketi benim e, patlayıcı güç çalışmak istediğim zaman programlarımdan asla eksik etmediğim çok etkili bir harekettir. Bu hareket aslında sizin sahadaki koşunuzun antrenmana uyarlanmış olan bir taklit hareketidir. Bu harekette hem kollarınız çalışacak, hareketi şu şekilde göstereyim. Bacağınızı atabildiğiniz kadar öne doğru attığınız zaman arkada kalça kaslarınızın kasıldığını göreceksiniz. Bu kalça kaslarınızı sizin ekstradan da kasmanız, yani burayı semsert bir şekilde tutmanız sizin gelişiminiz için çok iyidir. Kalçanızı sıktınız, bacağınızı atabildiğiniz kadar öne attınız, bacağınız da sıkı, kollar da bu şekilde. Kendinizi bir anda patlayıcı bir şekilde geri fırlatıyorsunuz. Evet, attık bacağımızı öne, geri fırlattık.
Bu hareketi bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu harekette bacağınızı öne ne kadar açabilirseniz, bir anda böyle çömelirken bacağınızı ne kadar öne açabilirseniz bu sizin sahada koşu formunuzu etkileyecektir. Ee, kısa sürede uzun mesafeler kat etmenizi sağlayacaktır. Çünkü koşu formunuz etkilendiği zaman, koşu şekliniz değiştiği zaman kısa adımlar atmak yerine uzun adımlar atarak daha patlayıcı, daha hızlı, e, sürede daha uzun mesafeleri kat etmiş olacaksınız. Bu harekette de dediğim gibi kendinizi öne atıp bir anda fırlatıp geri kalkıyorsunuz. Üçüncü hareketimiz calf raise hareketi. Bu hareketin de çeşitli formları mevcut. Ben sizin en çok işinize yarayacak olanı sizin için göstereceğim. Bildiğiniz üzere zıplamak, topa vurmak, koşmak, yürümek hepsi bu bölgeden başlayan aktiviteler. Bacağınızı kasmadan da e, yürüyebilirsiniz ama bu bölgeniz e, gelişmediği sürece sizin koşunuz, zıplamanız veya e, yürüyüşünüz daima zayıf olacaktır. Bu harekette bizim amaçladığımız bu bölgeyi patlayıcı kuvvet kaslarını harekete geçirmek. Bu harekette kendinize bir duvar bulup duvara doğru yaslanıp e, açınız bu şekilde, şu şekilde duracaksınız. Bacağınıza ekstradan bir açı vereceksiniz çünkü yukarı doğru kalkması için ayağınızın. Bu şekilde durup bir anda kendinizi yukarı kaldırıyorsunuz. Bekleyip yavaş yavaş iniyorsunuz. Kaldırıp yavaş yavaş iniyorsunuz. Bu harekette aslında bizim taklit ettiğimiz şey bir anda futbolda veya herhangi bir spor aktivitesi esnasında ayağınızın yapmak istediğiniz harekete nedenli hızlı yanıt vermesini görmektir. Bu şekilde dururken bir anda kalkıyoruz. Bu ne olabilir? Bir anda koşuya çıkmış olabilirsiniz. Bir anda biri orta açmıştır. Kafaya, kafa topuna çıkıp zıplamak için topa vurmanız da buradaki kaslarınız aktif hale gelip sizi daha da yukarı sıçratabilir. O yüzden bu hareketi şu şekilde durup bir anda kendimizi kaldırıyoruz. Yavaş yavaş indiriyoruz. Formunuzun yani vücut şeklinizin düzgün olmasına çok dikkat edin. Hareketi yanlış yaparsanız yaptığınız tekrar sayısının veya set sayısının hiçbir önemi olmayacaktır. Bir diğer hareketimiz lunge jumps. Lunge jumps'ın daha demin e, zıplayışı olmadan olanını yaptık. Bu sefer zıplama da işin içine girecek. E, zıplama işin içine girdiği zaman patlayıcı kuvvet egzersizleri daha daima daha da kuvvetli hale gelmiştir. Daha da etkili olmuştur. Bu harekette de kendimizi öne attık, kalktık, diğer bacağı atıyoruz. Burada denge durma, dengede durmaya önem gösterin. Kalkıp diğer bacağı atıyoruz. Burada da kalkarken buradan kuvvet almayı ve burayı sıkmayı unutmayın. Bir anda zıplayabildiğimiz kadar yukarı zıplayıp tekrar düşüyoruz.
Evet, bu hareketimiz de bu şekildeydi. Evet, bir diğer hareketimiz yine zıplamalı bir hareket olan pogo jumps hareketi. Bu hareketin formunu gösteriyorum size. Ayaklarınız omuz hizasında, ne böyle çok açık ne de çok kapalı olmayacak şekilde omuz hizasını açıyoruz. Ellerimizi omuzlarımızla birleştirip yavaşça çömeliyoruz. Formunu gösteriyorum şu anda. Vücudumuzdaki ağırlığın bütün kuvvetini, yükünü buradaki kas gruplarına yüklüyoruz. Ee, zıplama, zıpladığımız zaman bütün kuvvet buradan alınacak şekilde eğildik, zıpladık. Bu şekilde zıplıyoruz bunda da. Bu harekette de buralarınıza aşırı yük bindiğini göreceksiniz. Direkt bu bölgenizdeki kaslar aktif hale gelecek. Bunu da aynı şekilde zıplayarak, patlayıcı bir şekilde kalkarak gerçekleştiriyoruz. Sıradaki hareketimiz oturarak zıplama yapıyoruz. Bu hareketin amacı vücudunuzu maç esnasında, aktivite esnasında diyelim ki bir yere koşu attınız, tekrar durdunuz. Bir anda hızlanmanız gerekiyor tekrar koşmak için. Yani futbolda bunlar her zaman olan şeyler. Bu hareketin amacı sizi durağan hale getirdiğinde, yani hareketsiz hale getirdiğinde bir anda patlayıcı bir şekilde tekrar harekete geçirmeyi sağlamaktır. Bunda da aynı şekilde kalkıyoruz ayağa. Elleri birleştirdik ortada otururken bir anda kalkıp sıçrıyoruz. Evet, oturduk. Aktivite, aktiviteyi sonlandırdık. Vücut hareketsiz. Kalkıp zıplıyoruz bunda da. Oturduğunuz zaman ayağınızın yukarı kalkmasına dikkat edin. Ayağınızın yukarı kalkması demek bir anda koşu esnasında adım atmanızı sağlayacak olan hareketi aslında bu gerçekleştiriyor. Hızlı bir şekilde hareket etmenizi sağlayacak olayı. Ayağınızı yere koyup zıplıyorsunuz. Bu, bunda da hareketi doğru yapmaya özen gösterelim. Ayağı koyup patlayıcı bir şekilde zıplıyoruz. Evet, az önce yaptığımız hareketin diğer e, bir formu olan tek ayak şeklinde bunu gerçekleştireceğiz. Yine oturduk, tek ayağımız havada olacak daima. Bu hareket tamamen tek ayakla gerçekleştirilen, bütün kuvvetin, direncin, yükün tek ayağa yükleneceği bir hareket olacak şimdi. Bunu, bunu, bu hareketi daha zayıf olan ayağınızla daha fazla yapmanızı öneririm ki bu ayağınız da güçlensin. Benim sol ayağım sağ ayağıma göre biraz daha zayıf olduğu için sol ayağımla yapıyorum. Yine kalkıp tek ayak zıplıyoruz. Yine tek ayağımız havada. Ayrıyetten dengemizi de sağlamamız gerekiyor. Zıpladıktan sonra yere düştüğümüzde ayağımızı yere koymayın. Bunu bir nevi sanki idmandaymışsınız gibi, antrenörleriniz sizi izliyormuş gibi daima ev antrenmanlarınızı, spor salonu antrenmanlarınızı profesyonel yapmaya çalışın. İdmanın gerekliliklerini daima yerine getirin. Evet, oturduk. Ayağımızı yere koyduk, zıplıyoruz. Çok yukarı zıplamanıza gerek yok.
Bu şekilde dengede de kalarak bir anda adımımızı atıp patlayıcı bir şekilde yine sıçrıyoruz yukarı doğru arkadaşlar. Evet, son hareketimize geldik. Bu harekette diz çöktük. Formumuz bu şekilde. Bir anda sıçrayıp düzeleceğiz. Sıçrarken kollarımızdan kuvvet almaya çok özen gösteriyoruz. Şu şekilde sıçradık, düzeldik. Bir tane geniş atlayış yapıyoruz. Bu harekette kazancınız hem yere düştüğünüz zaman, koşmayı durdurduğunuz zaman veya arkanız dönük olduğu zaman vücudunuzun bir anda sizin aktiviteye yanıt vermesini hızlandıracak bir şekilde sıçra, sıçrama özelliğinizi kullanarak patlayıcı özelliğinizi birleştirerek bir anda zıplayıp bu şekilde geniş bir zıplama yapmanızı sağlayacaktır. Bu harekette de dediğim gibi kollarınız çok önemli bir etken. Bir anda sizi sıçratacak ve geniş bir sıçrama yapacaksınız. Bu da son hareketimizdi arkadaşlar. Evet, bugünkü antrenmanımız bu şekildeydi. Bu antrenmanları kesinlikle uygulamanızı, haftada en az iki kere patlayıcı güç antrenmanlarınızı antrenman programlarınıza eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu antrenmanlar saha içerisinde sizi emin olun fark edilebilir düzeye getirecek antrenmanlardır. Süratiniz olabilir, hızınız olabilir ama bu sürat ve hızı bir anda sergileyemedikten sonra bu sürat hiçbir işinize yaramayacaktır. Çünkü futbol hatalar oyunudur. Rakibiniz hata yaptığı zaman bir anda bunu değerlendirmek isteyip hızınızı da kullanarak patlayıcı güçle beraber bunu gole çevirme şansınız doğabilir. Bugünkü antrenmanımız patlayıcı güç antrenmanıydı. Ee, benden özel online olarak futbol antrenmanı almak isteyen arkadaşlar olursa onlara yardımcı olurum uygun ücretler karşılığında. Çünkü sezonumuz bitti sayılır, futbol sezonu. Yeni sezon hazırlıkları başlıyor yavaş yavaş. Benim sizler için tavsiyem yeni sezonda kendinizi farklı bir futbolcuymuş gibi görün. Örnek aldığınız kendinize profesyonel futbolcular oluşturun. Bu futbolcular nasıl çalışıyor, nasıl antrenman yapıyor, nasıl besleniyor, nasıl yaşıyor, uyku düzeni, yeme düzeni, hayat alışkanlıkları, bu tarz şeyleri öğrenerek kendinizi onlara benzetmeye çalışmanızdır. Bu sizin başarılı olmanıza daha da katkı sağlayacaktır. Dediğim gibi sezon öncesi yeni sezona benimle hazırlanmak isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram kanalım açıklama kısmında mevcut. Beraber çalıştığımız zaman ben bir şeyler başarabileceğimizi düşünüyorum. Bu zamana kadar beraber çalıştığım öğrencilerden aldığım geri dönüşler sayesinde size bunu garanti edebilirim. Hem eğleniriz, hem antrenmanımızı yaparız, hem de sizdeki gelişimi gördüğüm zaman ben ayrıyetten mutlu olurum. Ve günün birinde sizler bir yere geldiğiniz zaman e, Deniz Hoca ile çalıştım dediğiniz zaman bana ayrıyetten bir mutluluk vermiş olursunuz. Dediğim gibi Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isteyenler hem oradan ulaşabilir hem mail adresimi de bırakıyorum açıklamaya, oradan ulaşabilirsiniz. Son olarak da abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki antrenmanda görüşmek üzere.